Bengü Topaloğlu son hazırlıklarını yapıyor. Karşılaşmanın başlama düdüğünü çalacak. Şu anda Ecvet Kanatlı'dan işaretini aldı ve Bengü Topaloğlu'nun çalan düdüğü zorlu doksan dakika başlıyor. Ben her iki takıma da başarılar diliyorum. Halil içeriye kat etti. Halil ceza alanında tehlikeli. Halil vuruyor, yandan dışarı gidiyor. Dakika dört. Şehit Hüseyin Russo stadında eşitlik var. sıfır sıfır skor. Kaleciye pas. Nazım. Kaleci çıkmadı. Boşta kalan top. Jack, kale boş. Jack vuruyor ve top ağlara gidiyor. Ali Duvarcı'dan inanılmaz bir hata. beşinci dakikada geldi Çetinkaya'nın golü. Katri yükseldi. Tek yumruk, boşta kaldı top. Yasin vuruyor, dışarı atıyor. Dominik aldı. Yeni bir atak tazeleyecek Küçük Kaymaklı. Dominik'in ortası. Kafa vuruşu savunmadan Katri düzeltti. Katri vuruyor ve gol! Katri'nin golü. Dakika on altı, bir bir oldu skor. Kadri önce sağ ayağıyla durdurdu. Sonra sol ayağıyla çok sert vurdu ve topu ağlara gönderdi. Kaleci Ahmet'in yapacak hiçbir şey yoktu bu gole. Kadri'nin arkadaşlarının Küçük Kaymaklı tribünleriyle bütünleştiği anı izliyorsunuz. Sevinç içerisinde Küçük Kaymaklı futbolcuları. Dakika on altı, skor bir bir oldu. Bu arada bir oyuncu değişikliği düşüncesi var Çetinkaya'nın. Bülent vuruyor kalecinin kucağında. Jack aşırdı, Bülent kontrol etti, vurdu, kalecinin kucağına geldi top. Çetinkayalılar da Küçük Kaymaklılara veriyor. Yasin göğsüyle düzeltti. Yasin'in pası, Kalenga şut atabilir. Kalenga vuruyor kaleye, üstten dışarı gidiyor top. Emrah, rakibini geçti Emrah. Emrah vurmadı, şimdi vuruyor Emrah. Ağlara gidiyor ama kalkan bayrak var, pozisyon offside. Kalenga Cafer mücadelesi. Kalenga aldı topu, Kalenga ceza alanda. Yasin vuruyor Ahmet. Yasin. Bülent karşı karşıya Bülent. Gol pozisyonu vuruyor, kaleciden döndü. Kaleci Ali Duvarcı çok önemli bir topu karşıladı. Jack. Jack aşırıyor kalecinin üstünden ve topu son anda Ali karşılıyor. Ceza alanına orta. Katri vuruyor kafayı. Kaleci Ahmet çıkıyor, alıyor topu. İkinci yarı Bengü Topaloğlu'nun çalan düdüğüyle başlıyor. elli birinci dakika. Gelişen atak. Yasin karşı karşıya vuruyor, direkten döndü. Direkten döndü Halil. Halil ayağından açtı topu. Halil ceza alanında. Out diyor Bengü Topaloğlu. Jack, Mitru. Bülent ceza alanında karşı karşıya. Mitru, Ali Duvarcı kurtardı. Mitru, Jack'a oynuyor. Jack, Jack karşı karşıya. Jack, Jack güzel bir hareket Jack'tan. Jack ortaya, Mitru. Mitru vuruyor ve top ağlara gidiyor, gol. Mitru'nun golü. Dakika altmış yedi, iki bir oluyor skor.
Çetinkaya üstünlüğe ulaşıyor. iki bir yapıyor skoru. Jack'tan klas hareketler. Bomboş pozisyonda aldı at dedi adeta Mitru'ya. Ve Mitru bu kez affetmedi ve skor iki bir oldu. Dominik pasını verdi. Kalenga çok sert vuruyor. Boşta kalan top. Kadri vuruyor. Kaleci kurtardı. İkinci bir vuruş. Top ağlarda mı? Hayır, yan ağlarda. Hayır, yan ağlarda. Bir anda yan hakeme baktım. O da sanki de gol gördü. Ortaya doğru koşuyordu ama yan ağlarda top. Bülent, Bülent, Bülent gidiyor şimdi. bire bir. Hatta üçe bir gidiyor Çetinkaya. Bülent, Bülent, Bülent. Bülent, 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 Jack karşı karşıya. Jack vuruyor, Ali kurtardı. Jack, kale boş. Jack güzel hareketler, boş kaleye golü atıyor. Göstere göstere golü attı Jack, üç bir oldu skor. Dakika seksen, Jack'ın golü, skor üç bir oldu. Şehit Hüseyin Uso stadında. Çağan. Çağan'ın ortası Kadri'ye doğru. Ters bir kafa. Kalenga ve gol. Kalenga'nın golü, bir anda üç iki oldu skor. Kalenga'nın golü, dakika seksen yedi, skor üç iki oluyor. Mitro. Şimdi Jack, Jack karşı karşıya, tekrar Mitro. Kale boş, Mitro vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Mitro'nun golü, skor dört iki oluyor. Jack bir anda karşı karşıya kalmıştı kaleciyle ama gol krallığında da iddialı olan Jack gol vuruşu yapmak yerine golü garantiye aldı ve Mitro'ya golü attırarak skoru dört iki yaptı Çetinkaya takımı. Ertan aşırıyor. Ertan'ın golü, skor beş iki oluyor. doksan artı üç. Ertan'ın golü, skor beş iki oldu. Bengi Topaloğlu kronometresini kontrol etti. Her an bitirebilir maçı. Bengi Topaloğlu çalıyor düdüğünü ve doksan dakikayı bitiriyor. Çetinkaya beş, Küçük Kaymaklı iki.